Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Financial Times, A B D ve Avrupa Birliği Rusya yaptırım konusunda Türkiye'ye baskıyı artırıyor. Değerli izleyenler, İngiliz gazetesi Financial Times, Türkiye'nin Rusya'ya uygulanan yaptırımlara katılmaması ve Moskova ile işbirliğini daha da artırmasından dolayı Batı'nın ciddi baskısı altında kalabileceğini yazdı. Türkiye'nin Ukrayna Savaşı sebebiyle Rusya'ya yaptırım uygulamamasının Batı'yı rahatsız ettiği uzun zamandır uluslararası basın tarafından dile getiriliyordu. Türkiye'ye yönelik baskı, Batı başkentlerinin yeni önlemler almak yerine mevcut yaptırımların daha sık uygulanmasına yöneldiği bir dönemde geldi. Bu değişiklik Putin'in Şubat ayında Ukrayna işgali sonrası uygulamaya alınan ekonomik yaptırımların Rus ekonomisine bekledikleri kadar zarar vermediğinin kabulü anlamına geliyor. Ancak mevcut önlemlerde bulunan boşlukların kapatılmasının Kremlin'in finansal can damarlarını yavaş yavaş sıkıştıracağını düşünüyorlar. Batılı yetkililerden biri finansal sektör açıklarına odaklandığımızı göreceksiniz. Örneğin üçüncü ülke finans kurumlarının yaptırımlardan kaçınma riski taşıdığı için Mir ödeme sistemiyle bağlantı kurmaması gerektiğine dair çok açık bir mesaj vereceğiz dedi. Türkiye'yi ana hedef olarak göstererek boşlukları kapatmamız gerek şeklinde konuştu. NATO üyesi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan, ülkesinin dengeli bir yaklaşım olarak nitelendirdiği Ukrayna ihtilafına yaklaşımını sürdürüyor. Erdoğan'ın Rusya'ya yönelik yaptırım kararlarını imzalamayı reddetmesi ve son olarak Moskova ile ekonomik işbirliğini artırma sözü, Türkiye'nin batılı müttefiklerini alarma geçirdi. Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ankara'nın yalnızca Birleşmiş Milletler destekli yaptırımları uygulamaya yönelik uzun zamandır sürdürdüğü bir politika olsa da, Türkiye'nin yaptırımlarından kaçmak için bir kanal haline gelmesine izin vermeme politikamızda da aynı şekilde katıyız denildi. Üst düzey bir Avrupa Birliği yetkilisi ise Komiser McGuinness, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırganlığı on beş karşısında mali hizmetlerle ilgili meseleleri ele almak ve özellikle de yaptırımların uygulanmasını görüşmek için yakın zamanda bir dizi ülkeyi ziyaret etti dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.